Merhaba, hoş geldiniz kanalıma. İyi ki buradasınız, iyi ki varsınız. Daha önceki videomda siyah sarımsak, normal sarımsaktan on kat daha etkili olan siyah sarımsağın nasıl yapıldığını sizlere göstermiştim. Şimdi e, siyah soğan nasıl üretilir onu sizinle paylaşacağım. Siyah soğan, ilk önce soğanlarımızı böyle hazırladık ve e, pirinç e, pilav e, makinesinde böyle şişlerimizi koyduk. Üzerine soğanlarımızı koyuyoruz. Alabildiği kadar soğanlarımızı yerleştiriyoruz. Bu makinemde daha değişik şöyle bir şey var. Ee, bence bu da daha güzel aslında. Bunu kullanacağım ve o, bunu çok beğendiğim için tekrar aynı makineden aldım kendime. Ee, şimdi yine havlu kağıtlarımızı kullanacağız. Havlu kağıt içerisine koyuyoruz çünkü e, nemlenme, soğanlarımız nemlenmesin diye, e, kağıt nemi alsın diye koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle kenardan koyalım. Çünkü kapak da buraya geleceği için şöyle gördüğünüz gibi kapak da geleceği için böyle iyice kapanmış olacak. Ve şöyle havlu kağıt koyacağım. Kapağını kapatacağım. Neydi? Alüminyum kağıt, alüminyum ne oluyor? Ee, alifolyo kullanmıyoruz. Ee, çünkü ağır metal zehirlenmesi yaşamak istemiyoruz. Çok koyanlar var. Bu arada e, lokantaları falan gittiğinizde veya evinizde ocaklarınız kirlenmesin diye alüminyum koyuyorsanız, seriyorsanız e, gerçekten çok tehlikeli. E, ağır metal vücudunuza yüklemiş oluyorsunuz. Bunu da ayrıca belirteyim. Şimdi kapağını kapatacağız. Şöyle gördüğünüz gibi kapağı kapandı ve böyle isterseniz haftada bir iki defa açıp buharını atabilirsiniz. Biz havlu kağıt koyduğumuz için bence havlu kağıt emecektir buharını. Böyle arkadaşlar bu da. Ama şimdi e, pilav makinem yok diyorsanız benim aklıma çok güzel bir fikir geldi. Eğer semaveriniz varsa böyle hani bahçede e, mangal yaparken e, semaver, yok o olmaz, mangal yaparken evin önünde veya e, balkona koyabilirsiniz. Elektrikli semaveriniz varsa Bence o da olur çünkü hem onu ısı, suyu ısınma derecesi ayarlı olduğu için en düşük ayarda bırakıp yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Ama spirallerin üzerine tamamıyla örtmeniz gerekiyor. İşte tahta böyle şişler falan koyup üzerine tahta koyabilirsiniz ve ondan sonra yani delikli tahta tabii ki. Artık çaydanlık altılar oluyor böyle delikli delikli tahtalardan veya demir de olabilir. Demirin üzerine şey koyabilirsiniz. E, demir derken e, çaydanlık altları demir oluyor. Onu semaverinizin içine koyabilirsiniz ve üzerine şişleri koyabilirsiniz. Tahta şişleri. Ve öylece soğanınızı, sarımsağınızı hangisini istiyorsanız onu koyabilir ve e, en düşük ısıda e, oluşumunu bekleyebilirsiniz. Şimdi soğanların burada oluşumunu otuz günde o siyah soğan çıkıyor arkadaşlar. otuz günde siyah soğanınız çıkmış oluyor. Şöyle gördüğünüz gibi açtım makineyi. Pişirme ve sıcak tutma. Sıcak tutma bölümünde otuz gün oluşumunu bekliyorsunuz soğanlarınızın. Siyah soğan üretiminde böyle yapmış olacaksınız. Daha sonra e, tabii ki size önemli bir bilgi daha verdim. Semaver bilgisi. Bu fikir de çok kendimce e, ürettiğim bir fikir ve e, bu da başarılı bir yöntem olacağına inanıyorum. E, böyle arkadaşlar, kendinize iyi bakınız. Daha sonra e, otuz gün sonra, kırk bir gün sonra sarımsak ve siyah soğan üretiminin nasıl meydana geldiğini sizlere göstereceğim. Tekrar videosunu çekeceğim. E, çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakınız. Abone olmayı, beğeni atmayı, destek vermeyi unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.